Harekete geçtiğinizde dirençle karşılaşırsınız. Bu gayet normal. İnsanların direnciyle hayır derler, istemiyorum derler, bana göre değil derler ama biliyorum ben bu tür işleri derler, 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 derler. Bunun adı dirençtir. Dirençle karşılaşmanızın sebebi harekete geçmiş olmanızdır. Dolayısıyla burada bir tercih bekliyor sizi. Ben daha fazla dirençle karşılaşmak istemiyorum derseniz yapmanız gereken tek bir şey var. Hareketi bırakın. Hareketi bıraktığınızda tabii ki olacak olan şeylerin ne olduğunu da biliyorsunuz. Benim size önerim, bu sektörde bir lidere dönüşmek istiyorsanız, gerçek bir lidere, bir öndere dönüşmek istiyorsanız dirençle mi karşılaştınız? Hızı arttırın. Sadece hızı arttırın. Bir uçağın kalkışı da böyledir. Dirençle karşılaşır, tek yaptığı şey hızı arttırmaktır ki kalkabilsin, hareket eder. Bu şekilde havalanır. Teşekkürler.